Gel. Evet, acayip kar yapıyor. Dönüş yaptık. Değil mi Gürkan?
Aynen öyle.
Şuraya gel, şuraya göster kardeşim. Bakın. Bu dönmeyle meydana geliyor. Burası. Böyle alıyoruz. Evet, tamamdır. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir şu an göldeyiz. Harika bir harika yer burası. Gerçekten. Rüzgar panelleri var burada. Burası yayla. Çok güzel bir yer. Göl buz tutmaya başlamış. Biraz yoruldum. Göller buz tutmaya başlamış şu an burada. Çok güzel yani gerçekten. Şu an gölümüz burada. Çok güzel çam ağaçları var. En az bunlar yüz yıllık var yani, bayağı yüz yıldan da belki fazladır yani. Harika yani. Çok güzel. Ormanın içi de harika. Yani yüz yıldan fazladır bu ağaçlar bence. Bayağı çok güzel. Gerçekten. Daha geyik izleri de var arkadaşlar. Dün akşam yağdığı için bayağı kapatmış biraz. Böyle geyik izleri var. Çok güzel orman. Gerçekten. Biraz yorulduk sanki. otuz santim kırk santim kar var. A T V'ler rahat gidiyor burada. Çok güzel. Gerçekten. Harika bir yer burası.
Bakmadı ki.
O zaman gel. Gelseydi akşam yazardı burada.
Onu bir şeyler yazdı ama.
Gel gel gel. Ver gazı ver. Çok güzel kar var ama ya. Harika. Çam, çam ağaçları buz tutmuş yani gerçekten. Süper. Bizim motorların önü kalmaz vallahi.
Vallahi kaldırır atar abi.
Aynen.
Ne oldu?
Domuz geçti domuz.
Domuz mu geçti? Çektiniz mi?
Domuz atladı buradan. Allah Allah. Çektim onu ha. Çektin mi? Yusuf'a da içelim ya. Burası güzel. Oo, şuralara bak abi ya. Çocuklar patlamazsa iyi. Niye? Patladı abi. Ne olacak lan? Çektin mi domuzu? Ha.
Evet, doğa harika arkadaşlar.
Ama şuradan zıpladı biraz hop.
bin üç yüz rakımdayız şu an. Çok güzel geziyoruz.
üç saniyede kayboldu.
Dört motoruz. Harika bir yerdeyiz. Ağaçlar buz tutmuş. Çok güzel kar yağmış.
Domuz geçti lan. Aha telefon.
Çekiyor ya telefon.
Ha, internet. Oo, burada acayip kar var. Daha demin önümüzden domuz geçti. Atladı hemen şuradan yukarı tırmandı gitti.
Harika bir doğadayız arkadaşlar. Sakarya. Ee, Sultanpınar Yaylası'ndayız. Sakarya Sultanpınar Yaylası çok güzel bir yer. Gerçekten. Harika bir yer burası. Tavsiye ederiz. Buradayız bu hafta sonu. Gerçekten çok güzel bir yer burası. Çok da güzel kar yağmış. yirmi beş otuz santim kar var. Motorlar gidebilecek şekilde çok güzel kar var. Harika. Çok güzel. Şu suyu çekmek istedim. Harika. Çok güzel su var burada arkadaşlar.